Recep Tayyip Erdoğan mı Özgür Özel mi?
Devlet Bahçeli.
Bahçeli.
Ben MHP'liyim ama AK Parti'nin üyesiyim. Devlet Bahçeli de geçti, AK Parti'ye geçti ya. Dedim ki herhalde bu adam çok akıllı. Bu ülkede bir sıkıntı vardır. Şu anda ben yine destekliyorum. Yani MHP ile AK Parti karışımı şu anda devam etsin.
Erdoğan.
Yaşlandı adam ya. Aslında biraz genç olsa var ya. Yani götürür bu iş. Daha iyisi yok şu an. Öyle görüyorum yani. Kendi kişisel bakış açım. Ha, ekonomik şeylerle de bakmıyorum ama ekonomik nedenlerle bakarsan şu kiralar miralar biraz yorucu. Hani onu da nasıl yapıyor bilmiyorum. Yani enflasyona göre <clears throat> kira artışlarını mesela asgari ücrete göre yapsın şu anda var ya %70 alır. Bak. Bak ne diyorum sana. Çıksın bugün desin ki Tayyip Erdoğan bu akşam televizyona çıktı. Dedi ki kaç para kira kaç, yüzde kaç artıyor? 65, 60. Asgari ücrete göre ama ayarlayacak. Biraz da ev sahiplerini cezalandıracak. Yemin ediyorum %70 alır.